Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biraz geç giriş yaptım. Sizlerle birlikte otobüs simülatör oynuyoruz. Otobüs simülatör. Öyle yani. Hizmet yok, devam et kardeşim. Ne oluyor ya? Gir ya. Avatar. Seçeceğim. Kadın var, erkek var. Erkek seçeceğim ben, biliyorsunuz erkeğim. Aha geldi. <laughs> Bak şu bana benziyor bak. Firma logosunu bir tane var. Onu aklımda o. Onu şey yapsam. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Firma ismi A C E T. Şoför ismi Sokucu Timur. Sökücü. Sökücü yapalım. Sökücü Timur. Girelim. Oğlum kullar. Acı sökücü Timur. Kariyer. Oradan devam Play Games hesabını geri almak. Anasını. Ha ya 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 geri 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 şu an. Play Games ne ya? Yok bende ondan. Durun ben şu Play Games ne, ne onu bir indireyim. Ve görüşelim. Arkadaşlar bende varmış da giremiyorum. Otomata. Ya tamam al. Al. Al gir var. Başka hesap ekle. Niye başka? Abicim ne oluyor bir? Hayır. Evet arkadaşlar, iki saat uğraşıp tekrar geldim. Yani iki saat. Çok değil yani. iki saat değil de beş. Ya he he ya geç. Hayır. Yakalama. Kaçır. <laughs> Zux Game. Bokumu diler. Bedava para. bin dört yüz. Geç. <laughs> Hadi ne var? Evet, iki bin altı yüz para. Sefer oluştur.
Bir tane küçük bir simit çay alalım. Çık lan oradan, istemiyorum. Onayla. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gideceğiz. iki yüz elli dokuz kilometre. Sekiz vur. Bu dolunca ben geleceğim. Evet, neredeyse doldu doldu. otuz iki bilet. otuz iki. Çok az. Gerçekten çok az. Değil mi? He, Timi? Timi ne yap? Nem nem. Uykum var gabla. Gabla ne ya? Konuşamıyorum. Bak bu arada bu benim en sevdiğim oyun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Anana. İşte şartlık galiba. Bir şey düşündüm de o yüzden durdum biraz. Oyun yüzünden özür dilerim. Abi! Buradan Kocaeli'ne gidiyor. Ee,
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica
şey yani bin beş yüz T L.
verdiler.
Oğlum bin beş yüz T L mi ya? Çok mu ya? Neyse ben öderim. Evet ya, çok ucuz. Ucuz, pahalı pahalı. Geç abla geç ya. Söz etme. Ya tamam ya. Abim pa pahalıymış ya. Bye bye. Abla bir sus. Tövbe tövbe. Kapat. Mehmet girsene içeri.
Rota oluşturuldu.
Oluştur. Bakın. Araba bu kapalıyken ben böyleyim. Araba kapalıyken böyle bağım diye gidiyorum. O bende çok var. Ben niye el fren ananı. Ben bu oyunun puvosuyum, puvo. Arkadaşlar acıktığınızda bana söyleyin. Yoksa ağzınızı yaparım. Ya niye küfür ediyorsun? Tamam be. Ablacığım bir sus ya. Sesini dıt. Tamam be, sustum. Mehmet ya. Yok kardeşim, tabii ki de açıyorum. Yok kardeşim, tabii ki de açıyorum. Aç abi on altı derece. Donacaklar bunlar akşama doğru. Ney? Tavus. Ya.
Ha. Şunu bir söyleyeyim o zaman. Kemerlerinizi bağlayın salaklar. <laughs> On, na, na, na. Ha, buradan ananı klimayı odadaki molamın yolculuğunda yuh. Hareket saati gelmiştir. Daima himdin. Kemerlerinizi bağlayınız.
Sayın konuklarımız, sizlerle eğitimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ya kemer kemer. Kemer kemer.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Kemer. Kemer. Kemer.
Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, eğitimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ya kemer. Kemer kemer.
Aracımızdan bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi
Sonunda be diyebildim. Yolculuk bittiye basıp duruyor Allah aşkına. Şimdi yolcular yolculuk bitti diye sanacak. Yolculuk bitti mi? Yo. Salak mısın abla? Daha iki kilometre gitmedik. Tamam ya. Aynı abla konuşuyor diyor. Duruyor. Neden? Her şey. Yo hiç garip değil. Kemerlerini bağla dedim. Bağlamazsan da garip olur sana göre ama. Bana göre hiç garip değil yani. Çünkü ben çarpıyorum. Sen değil. Klimayı açabilsem ha. Hadi benden bir şarkı geldi. Dırır. Şarkı hiç bilmiyorum bu arada. elli kere bu oyunu oynadım. Sildim yükledim hep. O yüzden şarkı ezberledim yani. Bokumu yemeği de unutmayı anlandırır. <laughs> Oğlum ne zaman dokuz dakika oldu ya? Anan kemer takmadığı için sen de şu an kemer takmıyorsun. O yüzden. Ya girerim diye düşünmüştüm. Alsana R'ye ya.
Kes. Gerizekalı. Benim koltuk arkası ekran yok kardeşim. Al bir açmayı deneyeyim bir. Multimedya garajın satın. Yok bok veririm, açarım bir de yani. Hem yok hem açar açar olmuyor. Daha yüz altmış kilometre var ve on dakikadayız. Boklandırır. İnternet. Yok kardeşim, daha yeni başladım şoföre ya. Şoför olmakta yeni başladım sen. Yok internet yok mu diyorsun. Yok kardeşim. Tamam abi, niye kızıyorsun ya? Sesini... Neyse. Sarı kırmızı stadyum. Oyunda arkadaşlar Kadıköy var. Galatasaray'ın stadyumu solumda şu an. Öyle yani. Sağa döneceğiz. Ve yüz on bir ile gideceğiz. <laughs> Bokumu yemeği de anlandırır. Bokumu yedin mi salak çocuk? Neyse biz bok demiyorum. Çok güzel oldu bu arada. Be, kendi şarkı. Bu arada çok salak bir şarkı yapsam mı diyorum. Salak değil de yani. Biraz salakça. Hani Let Me For You diye bir şarkım var. Orijinal. Let Me Yo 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 You Can Folyo yaptım. Çok güzel. Ya öyle bir şarkı gelmesini istiyorsanız on like. yüz like atmıyorsunuz. Çok izleyicim yok zaten. on like olunca o şarkıyı belki atarım. Tabi yorumlara yazın. Belki atarım yani öyle yani. Ama sadece ses kaydı yani. Ya mal mısın? Girseydin. Yok tuvalet. Al çekiyorum sıç. Tövbe tövbe. Çekmeyeceğim tabii ki de. Daha da gaza basacağım. Bak on diyorken ben yüz on iki ile gidiyorum. Tam tersi. Öyle yani. Tam tersi. Yani on katı yani öyle diyeyim. Me.
seksen sekiz. Hı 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 hı. Şibili dam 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 şibili yes yes. Abone olup like atmayı unutmayın. Yok yok. Yok internet yok. Gerizekalı. Bu otobüse yeni geldiysen o internet bok vardır. Yok. Mobillerini aç. Akü gidiyor. <laughs> Akü gidiyor, mobil verini aç. Bana ne yani? Çekiyorsa çeksin Vodafone. Vodafone'sa çeker. Türk Telekom'sa çekmez. Ben Vodafone'luyum. Ananın sağdan çıkın diyor. elli iken yüz elliye girdim. Koltuk arkası ekran. Ekran ne ekran? Yok. Bok. Yok. Bok yok yok bok. Oğlum ben niye istiyorum, uykum da yok. Bugün cumartesi. Çünkü cumartesi bugün. Yani bugün bu video yayınlanıyor. Ben yolunu açtım. Yine gözüküyor oradan. Bıraktın ağzını mı bıraktın be buraya. Kıstın yani. Tabii. Neyse. Gelin şarkıya göre bir dans. Şöyle. Kasma ya. Islıkla çalamıyorum ki. Çok güzel geçtim orada. Güzel geçtin diyenler like atsın. Like atın. Like. En sevmediğim şarkı. <laughs> Geçebilirsen çok iyi olur. Yaşlığın yok. Geçerim. Sana ne yani? Bizi kusturmaya çalışmak, başarmak üzere. Seni, ben de senin ananı satmak üzereyim. Tabii tabii, kapat şu şarkıyı ya. Ya mal geldik geldik. İnternet diyor ya.
Gerizekalı ya. Neyse arkadaşlar, çok uzun. Video çok uzun olur. Çok ama çok. on altı dakika oldu zaten. Bay bay, görüşürüz. Abone olun, like atın. Öyle yani. Öyle yani. Tamam geç. Reklamını açayım. Bay bay. Bay bay.